Başla.
Yasin
İnneke minel mursalin. Ala sıratı mustakim. Tenzil aziz rahim. Tutacağım. Ma ca'aba kafiyun. Laqad hakka kavlu ala sesin fenel yu'minun.
İnne cealna.
Elham oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Yavaş.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Yavaş.
İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn.
Buraya bak.
Amin.
Hadi kul oku.
Allahu samed. Yemmeme velem velem yekun küfüven ehad.
Lilafi oku.
İlâfi Kureyş. İlâfi şitar ve saf ve yamudu yabbahar bet. Ellezî yetameh min cubin min ve amene min haf.
Buraya bak, buraya bak.
Sübhaneke.
Farkallahümme ve bihamdik ve tebarek ve teala la ilahe gayruk.
Ettehiyyatü.
Ettatilillahi ve selavatı ve taat. Esselamu aleyke eyyühen nebi rahmetullah ve berekatühü. Ve nana berabetin salihine şeden ilahe illallah ve seden namazdan Resulü.
Salli.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid.
Barik.
Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala kema barekte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid.
Rabbena.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil haseneten ve fil haseneten ve qina azaben nar. Rabbena fil ve valideyne ne yeme hesap.
Bir de ezan, ezan oku.
Allahu Ekber.
Bir de ezanı oku, kalk ayağa.
Allah be Allah be. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Muhammed'e Resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allah Allah ve söyle. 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 Kadı kalmışa, kadı kalmışa Allah. Allah la ilahe illallah.
Aferin. Kamet getirdin ezanı.
Yok, ezan oku. Şöyle kulağını kapat, ezan oku.
Allah Allah bey. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allah ve söyle. Allah ve söyle.
Hadi.
Hayır, selam.
Halle ve fela. Allah Allah be.
Ayağına fela. Le.
La ilahe illallah.
Tamam.
Aferin. Başka?
Tam
Bir de namaz kıl da göster.
Mikrofonu kapatsana şıkır şıkır.
Bir de namaz göster kıl.
namazını kılar mısın? Kameraya çekecek ama.
Bir de kız hadi kamera göstereyim sana hadi.
Hadi kameraya çekeceğiz. Bir de namaz kıl.
Şimdi yatsı namazını kılarken kulağımıza koyduğumuzda ne diyeceğiz gene?
Allah.
Niyet ettim Allah senin. Niyet ettim Allah senin izakin.
Hı? Yatsı namazının Sünnet.
Yaşamamazının hadi.
Sünnetini kılmaya.
Hadi.
Hadi. Allahu Ekber diyor. Erkekler elini şuraya mı koyar, şöyle mi yapar?
Aşağı.
Erkekler.
Hadi bir kıl da göster bir.
Böyle anne böyle.
Ellerini şöyle mi koyar erkekler?
<laughs>
Nasıl yaparlar?
Böyle.
Her şeyde niyetten sonra Allahu Ekber. Şöyle mi oluyor erkeklerinki, şöyle mi?
Böyle.
Öyle değil mi?
Tam kulağa tam.
Hı hı.
Şuraya dön hadi.
Hadi bir kıl da göster.
Orada şöyle yapıyor şöyle.
Şuraya dön şuraya.
Bu da hocayı öğretecek.
Böyle.
Eren.
Hepten bile.
Anne orada böyle yapıyor böyle.
Ha.
Ne orada ters değil mi?
Yok yok
Eren.
Hadi Eren.
yeter galiba.
Hadi bir kıl da göster la.
Secdeye yaptığında ayaklarını şöyle birleştirirsen nasıl
Yıkıyoruz oğlum.
Aha bak.
yapacaksın? Secdeye yaptığında göster bize.
Onu da gel.
Bir anne dedi.
Göster bir. Anneannesi secdeye yaptın ayaklarını, topuklarını şöyle nasıl yapacaksın? Birleştir.
Böyle anne böyle.
Upuzun olur mu?
Olur olur.
Böyle anne.
Nasıl olsa olur.
Böyle.
Ha, parmak uçlarını şöyle olacak, onu tarif ediyor size.
Böyle.
Böyle parmak uçları şöyle gelip kıbleye bakacakmış.
Böyle yapıyorum ben.
Şöyle. Tabii.
Ah. Evet.
Tamam namazı kılmıyorsan kapatıyorum kamerayı.
Yıllarca şu yana dön de bir namaz.
Kapat ya kapat.
Bir namaz hadi.
Ne işin var?
Ne işin var ondan senin? <laughs>
Yeter.
<laughs> Tamam niye kızıyorsun?
Yeter o kadar. Bir adam hem namaz kılıp yoruluyor.